Hepinize merhaba arkadaşlar, Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine her hafta yapacağımız bir seriyle devam ediyoruz. Bu hafta piyasalar isimli videomuzda 15-20 dakika içerisinde hem geçen haftayı hem de bu haftayı değerlendiriyoruz. Yani bu videoyu izlediğinizde hem geçen hafta hem de bu hafta ekonomik olarak finansal takvimlerde veya borsa, kripto aklınıza gelebilecek para kazanabileceğiniz her konuda fikriniz ve yorumunuz olmuş oluyor. Hemen videoya geçelim. Borsa İstanbul'la başlıyoruz. Son yorum yaptığımız dönemden bu yana direnç ve destek noktalarımızın şu aralık olduğunu söylemiştik. Direnç bölgemiz 10.825, aşağıda da 10.541 bölgesi var demiştik. Bu bölgede gitgeller yaptık geçen hafta. Bu hafta da yine aynı seviyeleri verebiliriz. 10.817, aşağıda ise 10.536 seviyeleri bizim için önemli bölgeler olacak arkadaşlar. Yukarıda ise bunlardan hangisi kırılırsa aşağıda 10.354, yukarıda ise 11.000 seviyeleri mevcut. 11.000'in üzerinde ise burada 12.000 hedeflerimiz bulunmakta. BIST 100 için seviyelerimiz bu şekilde. Kesinlikle bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir diyerek hemen bankalar tarafına geçelim. Bankalarda ise arkadaşlar yine yukarıda şöyle kırmızıyla belirlediğimiz bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştik. Bu direnç bölgesinden de cuma günü bir geriye dönüş aldık. Buradan bir düşüş yaşadık. Yine aşağıda destek bölgemizin 14.572 olduğunu söyleyebiliriz bankalar içinde. Şu anda iki tarafta da negatife dönüş yok. Biraz daha beklenebilir mi? Beklenebilir. Çok daha pozitife dönüş ise son zirvemizin üzerinde olacaktır. Yani 16.000'in üzerinde yapacağımız kapanışlar. Hatta şurayı verelim. 15.676 üzerinde yapacağımız kapanışlar bankalar tarafında ekstra pozitif olacaktır. Altın tarafında alım önermiyoruz demiştik. Aynı şekilde de devam ediyor. Şu anda hala da alım önermiyoruz. Hareketli ortalama bölgemiz 2340 ve de buradan aşağı yönlü bir satış yemişiz. Burası bir satış fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Önümüzdeki günler takip edeceğiz ama altın tarafında şu an pozitif bir hava söz konusu değil. Şöyle bakalım. Gümüş tarafında da yine direnç bölgesine doğru gelip oradan aşağı yönlü gelen bir gümüş görüyoruz. Şöyle 4 saatlikten de bakalım. Evet, 4 saatlikte de yine aynı şekilde yukarı doğru gelip oradan satış yemiş durumda. Gümüş içinde arkadaşlar pozitif diyemiyoruz şu an için. Günlük olarak takip ediyoruz burayı ve yine katıl özel borsa grubumuzda her gün takip ediyoruz arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına gittiğinizde buradan katıl butonumuz mevcut. Katıl butonuna tıkladığınızda borsa ve kripto para olacak şekilde iki tane üyelik sizi karşılıyor. Birinci üyelik sadece borsa üyeliği, ikinci üyeliğimiz borsa artı kripto üyeliği. Borsa üyeliğimizde ve de kripto üyeliğimizde hemen her gün canlı yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Onlardan da faydalanmış oluyorsunuz. Devam edelim.
Gümüş tarafında da pozitif değiliz demiştik. DXY'ye baktığımızda adım adım iki ileri bir geri şeklinde yukarı yönlü hareketimiz devam ediyor. Burada DXY dediğimiz dolar endeksi arkadaşlar ve dolar endeksi yükseldiğinde diğer yatırım araçlarında geri çekilmeler bekliyoruz. Tam tersi olduğunda ise şu anda yükseliş devam ediyor. Diğer yatırım araçları için ise düşüşler devam ediyor. 106.508 bölgesi önemli olacak bu haftada. Burayı görüyor olacağız. Burayı test ediyor olacağız. DXY endeksi için. Yukarı yönlü yaptığımızda buradan sert bir düşüş görürsek eğer hem Amerikan borsalarında hem de Bitcoin, altın gibi riskli araçlarda da yükselişler görebiliriz. Buraya baktığımızda Amerikan borsasına geçiş yaptık. Nasdaq tarafında arkadaşlar dirence doğru gelip üzerinde duramayıp geri doğru bir çekilme gördük. Bu hafta takip edeceğimiz seviyeler 19.479, yukarıda ise 19.849 ile 19.964 bölgeleri bizim için önemli seviyeler olacak. Aşağıda buradaki desteğin altına inmesi bizi 19.240'a kadar götürür ki burası da trendin bozulmadığı nokta olacaktır. Yani buraya kadar bir korkutucu nokta yok diyebiliriz. Ancak buranın da altında gün kapatmalar görüyorsak trend bozuldu. Tekrardan satış yiyebiliriz. Sata dönebiliriz Nasdaq'ta diyebiliriz. Ancak şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Yine S&P'ye baktığımızda da yakın bir yorum yapabiliriz. Ancak geçen haftadan bu yana yatay giden bir S&P görüyoruz. 5453 seviyesinin altındaki kapanışlar bizim için negatif olarak değerlendirilecektir. Yine bunun altında süper trend bölgesi bulunmakta. Burada da 5364 bölgesine kadar bir sorun yok diyebiliriz. Ancak şurada 5429'da da hareketli ortalamamız mevcut. Bunun altına eğer sarkıyorsak ve gün kapatışı yapıyorsak eğer o zaman S&P'de de dikkatli olalım deriz. US 100'de de yine yakın bir senaryo mevcut. 19.463 ve 19.284 bölgeleri bizim için destek olarak çalışacaktır. Vadelilere baktığımızda vadeliler arkadaşlar yükselmesi diğer riskli araçlar için negatif durumdur. Yani burası yükseliyorsa altın, Amerikan borsası gibi varlıklarda düşüşler görebiliriz. Keza yine bu şekilde hareketler görüyoruz şu anda. Burası 4.409 bölgesi. Bu hafta önemli olacak. Buranın üzerine atabiliyorsak artı olarak da şurası 4.479. Bu iki seviyenin üzerine eğer atıyorsak tekrar yükseliş trendi başlatıyoruz diyebiliriz. Ancak şu anda direnç bölgesindeyiz ve düşüş görebiliriz diyoruz. Yani buradan sonra yapacağımız yorum ne olur? Bu hafta bir miktar yükselişler görebiliriz. Nerede? Bitcoin'de, petrolde, altında, gümüşte, bunun gibi varlıklarda ve Amerikan borsasında bir miktar yükselişler görebiliriz. Ancak bunun kırılımını görürsek de tam tersi yorum yapabiliriz, izliyor olacağız. Petrole baktığımızda devam ediyor petrol. En son burada değerlendirmişiz.
Şöyle pazar günü değerlendirmiştik. Şimdi burada değerlendiriyoruz. Şöyle yapalım. Önümüzdeki hafta ne olacak? Şöyle bakalım bir. Önümüzdeki hafta da burası. Çok fazla hareket görememişiz bu hafta. Yine aynı şekilde yorumumuz devam ediyor. Aşağıda şurası 80.24 bölgesi önemli olacak. Yukarıda da 81.85 bölgesi önemli olacak. Yükselişe devam ediyoruz. Bir bozulma yok diyebiliriz petrol içinde şu an için. Ancak altında kapanış yapıyorsak aşağıda 78.87 ve 77.20 bölgeleri destek olarak çalışacaktır. Şimdi diğer haberlerimize bir bakalım sizlerle, ardından kripto paralara geçiş yapalım. Ekonomik takvime baktığımızda bu hafta bizi neler bekliyor? Öncelikle Türkiye tarafına bakalım. PMI verisi gelecek. Burada PMI'nin yüksek çıkmasını isteriz arkadaşlar. 50'nin altında gördüğümüz PMI daralma var ekonomimizde olarak değerlendirilir. 50 üzerinde gelmesi bizim için pozitif olacaktır. Başka Türkiye'de TÜFE gelecek. 3 Temmuz'da TÜFE gelecek arkadaşlar. Yine çarşamba günü erken kapanış varmış. Amerika'da Kurtuluş Günü'ymüş. PPK toplantısı varmış. Brüt döviz rezervleri ve net döviz rezervleri de Perşembe günüydü sanırım. Evet, Perşembe günü açıklanıyor olacak. Amerika'da neler varmış? Şöyle 3 yıldız yapalım yukarıya bir. Filtrelerden 3 yıldız yaptık. Uygula dedik. Bu hafta önemli neler varmış bakalım. PMI verisi var yine. Beklenti 51.7'ye yükselmesi. Yine burada imalat tarafında PMI 49.2'ye yükselmesi bekleniyormuş. TÜFE var Avrupa tarafından. Powell'ın konuşması var arkadaşlar 2 Temmuz'da. Kripto paralar için böyle ekran başına oturup da incelememiz gereken, dinlememiz gereken, Türkçe'ye, anlık Türkçe'ye çeviren kanallardan dinlememiz gereken bir konuşma olacak. Burası önemli. Beraber de izleyebiliriz hatta. Tarım dışı istihdam verisi var Amerika'da. Bu da önemli bir veri arkadaşlar. Burayı da sizlerle günlük olarak, anlık olarak paylaşıyor oluyoruz. İşsizlik haklarından yararlanma verileri var. Yine ABD Kurtuluş Günü. Perşembe günü tamamen kapalı arkadaşlar. Çarşamba yarım gün kapalı. Perşembe de tam gün kapalı diyebiliriz şu anda Amerikan borsası için. Cuma günü de ortalama saatlik kazançlar, tarım dışı istihdam, işsizlik oranı raporları mevcutmuş. Bunları da takip ediyor olacağız. 7 başlıkta geçen hafta. Hemen buna bakalım geçen hafta neler olmuş. Sanayinin devleri belli oldu. Türkiye'nin 500 büyük sanayi kuruluşu araştırmasının 2023 yılı sonuçları açıklanmış. 68'den bu yana ISO tarafından açıklanan ISO 500 araştırmasına göre üretimden satışlara en büyük kuruluş 484 milyar liralık satışlarıyla Tüpraş olmuş arkadaşlar. Tüpraş'ı hemen ardından Ford Otomotiv takip etmiş. 3. sırada ise yaklaşık 227 milyar liralık üretimden satışlarıyla Star Rafineri takip etmiş. TCMB Haziran'da pas geçti. %50'de sabit tutuldu arkadaşlar faiz kararı. Türkiye gri listeden çıkartıldı. Gri listeden çıkartılması kara para aklama ve terörizmin finansmanı ile mücadelenin geride kaldığını raporlayan bir veri ve de 2021 yılında buraya alınmıştık. Şimdi ise çıkarılmış durumdayız. Pozitif oldu yani ülkemiz içinde. Mevduat faizinde 10 puanlık gerileme. Hemen burada da grafiğimiz vardı. Evet, burada da grafiğimiz mevcut. Faizlerde bir miktar geri çekilmeler görüyoruz arkadaşlar. Ancak buradaki gerileme mevduat faizinde var sadece. Onun dışında ticari kredilerde ve ihtiyaç kredilerinde yükseliş devam ediyor. Bir miktar düzelme görmüştük, ardından yükseliş devam ediyor bu kısımda. Buna dikkat edelim. Yani sadece mevduat tarafında bir miktar geri çekilme gördük bu ay. Motorin ve benzine zam yapıldı. 2 TL zam gelmiş 25 Haziran itibariyle. Nike'ın hisseleri 23 yılın dibinde. Nike hisseleri arkadaşlar beklenenin altında performans göstermesiyle birlikte Şubat 2001'den bu yana en büyük gün içi düşüşü olan %18'e kadar gerilemiş. Şöyle bir bakalım Nike hissesine. Şöyle günlükte baktığımızda çok çok sert düşüş yaşamış durumda. Hani bu şekilde bu denli bir düşüş, hatta zirvesinden bir bakalım. Zirvesinden %57 düşmüş durumda Nike gibi bir şirket arkadaşlar. Nike gibi bir hisse. Böyle sert düşüş mesela Netflix'te görmüştük. Şurada gördüğünüz şekilde. O zaman karşıma gelen herkese neredeyse soruyordum ki sohbet ettiğim 2017-2018'de olsak Netflix'e ortak olur musunuz diye soruyordum. Ve evet diyorlardı. Ve fiyatının buralarda olduğunu söylediğimde ise çok düşmüş, daha da düşer kesin diye yorumlar alıyordum. Buralarda alanlar ise Netflix'te çok miktarda para kazandı. %261 gibi bir para yapmış durumda Netflix hissesiyle bile. Yine Nike tarafında da belki önümüzdeki günlerde bu bir fırsat düşüşü olarak değerlendirilebilir. Öte yandan Avrupa'da Adidas, Puma ve JD Sports hisseleri de gerilemiş. Yani sektör olarak bir düşüşte mevcut diyebiliriz. SPK iki şirketin bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı başvurusunu onayladı. Beşiktaş'tan bedelli sermaye artırımı geldi. Vera Konsept'ten de bedelsiz sermaye artırımı geldi arkadaşlar. Elinizde Beşiktaş varsa şu anda ucuzdan hisse alma şansı size tanınmış durumda. Benim şahsi fikrim bunun değerlendirilmesi yönünde. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yine Para Biyolojisi katıl üyesi olduktan sonra oynatma listeleri kısmında bir eğitim setimiz mevcut arkadaşlar. Sıfırdan borsa eğitim seti. Orada bedelli sermaye artırımı, bedelsiz sermaye artırımı, rüçhan hakkı, bunlardan nasıl para kazanabiliriz? Bedelli mi, bedelsiz mi? Hangisi daha avantajlı? Bunun gibi birçok şeyden bahsediyoruz. Normalde Udemy'de 1200 TL'ye sattığım bu iki tane eğitim setine katıl üyemiz olduktan sonra erişebiliyorsunuz ücretsiz olarak arkadaşlar. Bundan da faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Geçtik kripto tarafına. Coin 360'la başlayalım. Geçen hafta Bitcoin'de %1.07'lik bir yükseliş yaşamıştık ve de sektör olarak bu şekilde bir yükseliş görüyoruz. En çok yükseliş burada Kaspa'dan gelmiş. %18'lik bir yükseliş görüyoruz. Yine büyük olan hisselerden, büyük olan kriptolardan DOT mevcut %6 ve de Solana'da %6.70'lik yükselişler var. En çok düşenler arasında yine Shiba'yı görüyoruz. Burada %6 kadar bir düşüş yaşamış geçen hafta. Bitcoin için şunları söylemiştik arkadaşlar geçen haftaki şu videomuzda. Geçen hafta yaptığımız piyasalarda bu hafta videomuzda Bitcoin için şu bölgeleri söylemiştik.
Buralarda şu anda negatiflik devam ediyor ve de aşağıdaki destek bölgelerimizin 58.900'e kadar olabileceğini söylemiştik. Buralardan alanlar şu anda %4.68 kadar para kazanmış durumda. Yani aslında söylediğimiz anda, baktığımız anda sektör olarak, Bitcoin olarak burada düşüş yaşamış olsa bile benim söylediğim yerden alanlar %5 para kazanmış durumda diyebiliriz. Şöyle alalım. Normalde %3.25 zararda geçen haftaya göre, ancak aşağıda söylediğimiz destekten alanlar şu anda bir miktar karda diyebiliriz. Peki şu anda ne durumdayız? Şu anda arkadaşlar destek bölgelerine doğru geri çekilmiş durumdayız. Büyük tabloya baktığımızda git gel range'imizin dibindeyiz ve de buralarda kendimize bir dip yapmaya çalışıyoruz. Yukarıda direnç bölgemiz 62.529, aşağıda ise şöyle 60.000 bölgelerini verebiliriz direkt. 60.000'in altında yapacağımız kapanışlar bizi çok daha sert şekilde öncelikle 58.358 iğnesine, sonra da 56.585 iğnesine kadar götürebilir. Ancak aşağıdaki güçlü destek bölgemiz burada 52.000 53.000 bölgesi diyebiliriz. Bunları da not edelim. Bu hafta yine günlük olarak takip ediyor olacağız. Kripto katıl üyeliğimizde de Kripto katıl üyeliğimiz de var arkadaşlar. Yine ona da buradan üye olabiliyorsunuz. Para Biyolojisi katıl butonuna tıklayınca borsa ya da istiyorsanız borsa artı kripto üyeliğimiz bulunmakta. Yani 300 TL'ye hem borsa hem de kriptodan faydalanabiliyorsunuz. Sadece borsa istiyorsanız da 100 TL'ye sadece borsadan faydalanabiliyorsunuz. Üye olduktan sonra topluluk kısmına gidiyorsunuz ve de size özel oluşturulmuş Telegram grubu linklerimizi buraya atıyoruz arkadaşlar. Buradan Telegram gruplarımıza katılabiliyorsunuz. Bu akşam da Temmuz grubumuz açılıyor. Mutlaka Temmuz grubumuza da girmenizi tavsiye ediyorum. Hemen Ethereum'la devam edelim. Ethereum'da da yatay bir hafta bizi bekliyordu. Şöyle bir destek atmışız aşağılara. 3248 bölgesinden şu anda alanlar %4 kadar kar elde etmiş durumda Ethereum içinde. Bunu da geçen hafta bu videomuzda söylemiştik destek direnç bölgelerimizi. Yukarıda yine bizi bekleyen 3451 bölgesi bulunmakta. Bunun üzerinde 3539 bölgesi bulunmakta. Aşağıdaki desteğimiz yine değişmedi. 3360 ve altında 3248 bölgeleri destek olarak çalışacaktır. Negatiflik gördüğümüzde aşağıdaki fitili hedefleyebileceğimizi söyleyebilirim. 3246'ya kadar. Oranın altında ise şuraya bir range olarak alırsak range'in altı 2866, range'in ortası da 3000 TL seviyeleri diyebiliriz. Bu seviyeler bizim için önemli olacaktır. Dominans tarafında bir miktar yükseliş var 3 gündür. Bu da direncine doğru gelmiş. Bunun kırılımı Bitcoin'i daha da güçlü yapacaktır. 55.11'e kadar yükselişler görebiliriz. Bitcoin Ethereum paritesine baktığımızda şu anda bir düşüş onayı mı yoksa tekrardan kırılım geliyor mu? Bunun için yarını görmemiz lazım. Yarın eğer buradan tekrardan kırmızı yakıyorsak bu bir düşüş onayıdır ve de düşüş çok daha diplere doğru gidebilir. Ethereum tarafında daha güçlü hareketler görebiliriz diye yorumlayabiliriz. Ethereum dominansına baktığımızda şöyle bir güç kaybetme mevcut şu anda Ethereum dominansımızda.
Total peki arkadaşlar ne durumda? Total için böyle bir destek vermişiz. Bu desteğin altına sarkmamış total. Yani sarkıp geri gelmişiz. Burası güzel bir destek. 2172 arkadaşlar. 2.172 trilyon. Burası güzel bir destek. Yukarıda ise burası 2241 ve de 2292 bölgeleri de önümüze bir direnç bölgesi. Düşüş devam ediyor. Ancak burada bir yataylık sağlamaya çalışıyor kendisine. Bu haftadan burayı izliyor olacağız. Total 2 dediğimiz Bitcoin haricindeki piyasadaki para arkadaşlar. Burada da yine destek bölgemizin 990 seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdan 1024 ve 1045 seviyeleri bizim için önemli olacak. Total 3'e baktığımızda Bitcoin ve Ethereum haricindeki diğer kalan kripto paralar, yani altcoin'leri temsil eden göstergedir. Burada da bu seviyenin güzel bir destek olduğunu söyleyebiliriz. 586.562. Bu seviye bizim için önemli olacaktır. Yukarıda da 619. Bu aralıkta bir gitgelimiz mevcut. Orayı da hatta şöyle çizelim. Total 3 için. Ve yine güzel bir veri olan total bölü total 3 verisi arkadaşlar. Buralarda bakmışız en son. Burada eğer biz total bölü total 3'te aşağı yönlü hareketler görüyorsak ve totale de para girmeye devam ediyorsa burada altcoin rallisi yaşanabilir, yaşıyoruz diye yorumlayabiliriz. Ancak şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Burada evet bir miktar düşüş yaşandı ancak totaldeki genel para çıkışından ötürü oldu diyebiliriz. Yani burada piyasa düşmüyorken buranın düşmesi altcoin'ler için ekstra pozitiftir. Burada direnç bölgemiz 3.77 3.81 aralığı olarak gözüküyor. Desteğimiz de 3.67. Para basma verilerine baktık mı? Bugün bakmadık sanırım. Mayıs verisi gelmiş. Geçen ay burası yoktu hatırladığım kadarıyla. Bir miktar Mayıs'ta para miktarının, para genişlemesinin arttığını görüyoruz. Türkiye tarafında ise bu henüz gelmemiş. Mayıs verisi var ancak Haziran verisi şu anda bulunmamakta. Önümüzdeki hafta sonu buraya da bakarız. Bunun yükselmesi enflasyon artacağına işarettir. Hemen hemen birebir neredeyse bunun artacağına işarettir. Bu seviyelere dikkat etmiş oluruz. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda 47 seviyelerindeyiz şu anda. Dün 30'lara kadar düşmüşüz. Geçen hafta 55'e kapatmışız. Geçen ay ise 73'e kadar yükselmiş durumdaydı. Son 3 aylığa baktığımızda son 3 ayın en diplerindeyiz neredeyse. Son bir seneye baktığımızda da son bir senenin en diplerindeyiz diyebiliriz. Burası ne kadar korku varsa o kadar alt tarafına geçmemiz lazım bizim aslında. İnsanlar korkuyorken alırsınız, insanlar çok iştahlıyken de satarsanız o zaman gerçekten parayı kazanmış olursunuz arkadaşlar. Aslında piyasaların özeti de bu şekilde. Önümüzdeki ay kilit açılımı olan kripto paralar. Kilit açılışı 3 milyar dolar değerinde ve de alt layer coin'de arkadaşlar %42'lik bir kilit açılımı bulunmakta. Şu an piyasadaki durumuna göre bu %22'sini temsil ediyor. Yani coin'de hiçbir şey olmasa bile 25 Temmuz'da %22'ye varan bir arz genişlemesi göreceğiz. Talep de eğer %22 kadar yükselmezse, ki böyle bir şey çok kolay değildir, Böyle bir şey olmazsa eğer düşüşler göreceğiz alt layer tarafında. Yine diğer coinlerin de %2,5 mesela Aptos'ta varmış. Ronin'de %10'luk bir düşüş olacakmış 27 Temmuz'da. Starknet'te %5 kadar bir kilit açılımı varmış. SEI ve diğerlerini de görüyorsunuz. Evet, son olarak şundan da bahsedeyim. Telegram kanalımıza mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Gün içerisinde sizlerle eğer halka arz vesaire varsa onları paylaşıyoruz. Yoksa da piyasadaki ekonomik verileri sizlerle paylaşıyoruz. Yine Hamster Coin'in bu ay airdrop yapması bekleniyor. Yani bize para dağıtması bekleniyor. Hala da burada Hamster Kombat oynamadıysanız mutlaka oynayın arkadaşlar. Kanalda da bununla ilgili bir rehber hazırladım. Mutlaka o videoyu da izlemeyi unutmayın. Günlük 6 milyona kadar da ödül kazanabileceğiniz kodları Telegram'dan paylaşıyoruz. Bunun için Telegram'ımıza katılmayı unutmayın. Burada yine borsa katıl grubumuzda yaptığımız verileri görüyorsunuz. Örneğin BIST 100 %2.38 artarken faiz %4.50'ymiş bu ay ve de altın %1.28 yükselmiş durumda. X tüm Y dediğimiz borsadaki bütün hisselerin ortalaması %2.52 yükselirken X Bank'ta 0.45 yükselmiş. Bizim yaptığımız sepet ise %7.74 yükseldi arkadaşlar bu ay. Yani bizim grubumuzda uçacak kaçacak coinler, uçacak kaçacak hisseler, bunun gibi şeyler yok. Zaten böyle bir şey biliyor olsa kimse grup açmaz, kimse eğitim vermez vesaire. Bir yerden kredi bulur, bütün parasını yatırır ve zengin olur. Böyle bir şey yok. Bunu vaat eden kişilerden de uzak durun. Şiddetle tavsiye ediyorum. Biz eğer burada borsaya yatırım yapıyorsak burada gördüğünüz diğer yatırım araçlarını sollamayı, diğerlerini geçmeyi hedeflememiz lazım. Bunu geçtiğimizde başarılı yatırımlar yapıyoruz diye övünebiliriz. Burada da çok şükür son 3 aydaki verilerimizi görüyorsunuz. Çok güzel ilerliyoruz ve sadece aylık 100 TL'ye onlarca farklı hizmet alabiliyorsunuz bizden. Size özel açılmış Telegram grubumuz ki bu akşam açılıyor. Mutlaka hemen yerinizi almanızı tavsiye ediyorum. Bu akşam ucuz hisseleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Elinizdeki hisseleri bize yorumlatabiliyorsunuz. 2 tane eğitim setine ücretsiz olarak erişebiliyorsunuz. Teknik analiz eğitim seti ve sıfırdan borsa eğitim seti. Her gün piyasa yorumu yapıyoruz. Hafta sonları da yine altın, gümüş gibi borsa dışı yatırımlardan da bahsediyoruz. Uzun vade yatırım sepetimiz bulunmakta ve hemen her akşam bir saate yakın canlı yayın açmaya çalışıyoruz. Her hafta aktif 4-5 hisse veriyoruz. 4-5 hisse etrafında dönüyoruz. Yine aylık sepetimizde bulunuyor. Bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Yani ben her gün alsat yapmak istemiyorum, bu kadar uğraşamıyorum diyorsanız da hemen bu akşam vereceğimiz hisselerden bir sepet kendinize oluşturabilirsiniz. Bunun gibi de her ay güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi borsa sadece aylık 100 TL, borsa artı kripto üyeliğimizde aylık 300 TL şeklinde. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her hafta bu şekilde 15-20 dakikada piyasaları özetliyor olacağız. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.